Videomuza geçmeden önce tek videoluk bir çekilişi sizinle paylaşmak istiyorum. Tuttuğunuz takımın formasını kazanmak için kanalıma abone olmanız, bu videoyu beğenmeniz ve Golvar'ı Twitter'dan takip etmeniz gerek. Yorum kısmına da hangi takımın formasını istiyorsanız onu da yazmayı unutmayın. Ayrıca günün sorusu olarak da Galatasaray'ın Paredes'le anlaştığı söyleniyor. Sizce Paredes Galatasaray'da başarılı olur mu? Yorumlar kısmına düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. İyi seyirler. Bu sezon transfer sezonuna damga vuran Suudi Arabistan ekipleri gözlerini Riyad Mahrez'e çevirmiş durumda. Yıldız futbolcu City'de aldığı süreden memnun değil. Mail Sport'un haberine göre Manchester City'den ayrılmak isteyen yıldız futbolcuya El Ahli yüksek bir maaş teklifiyle geldi. Senelik 50 milyon eurodan 2 senelik sözleşme teklif ettiği iddia edildi. Eğer ki Riyad Mahrez bu teklifi kabul ederse Cristiano Ronaldo, Karim Benzema ve N'Golo Kante'den sonra en fazla maaş kazanan oyuncu olacak. Arabistan ve transfer demişken Hakim Ziyech de Suudi Arabistan yolcusu. Faslı futbolcu 48 saat içinde sağlık kontrollerinden geçecek ve 2026 yılına kadar Al Nassr kulübüyle sözleşme imzalayacak. Suudi Arabistan ekibi 30 yaşındaki futbolcu için 3 yılda yaklaşık 40 milyon euro maaş ödeyecek. Foot Mercato'nun iddiasına göre Al Nassr, Inter kulübünün yıldız orta sahası Brozovic'i kadrosuna katmak istiyor. 30 yaşındaki futbolcu için kulüpler bazında anlaşma sağlandı. 22 milyon euro bonservis ödenecek. Brozovic'in maaşı konusunda görüşmeler devam ediyor. Real Madrid, Luka Modric'in sözleşmesinin 2024 yılına kadar uzatıldığını açıkladı. Modric 2012 yılında transfer olduğu Real Madrid'de 488 maça çıkarken 37 gol, 77 asistlik katkı sağladı. Biliyorsunuz ki Sergio Busquets Barcelona'ya veda etti. Xavi de çok acil olarak orta alana takviye istiyor. Sport'un haberine göre orta sahaya düşünen isim Palhinha. Ayrıca Benfica'dan Florentino Luis de izleniyor. Palhinha konusuna dönecek olursak 27 yaşındaki futbolcu geçen sezon 20 milyon euro bonservisle Fulham kadrosuna katılmıştı. 2027 yılına kadar sözleşmesi devam eden futbolcu için de 100 milyon euronun üzerinde bir bonservis talep ediyorlar. Wolfsburg'un savunmacısı Mickey van de Ven Bundesliga'da çok iyi bir çıkış yakaladı. 22 yaşındaki stoper için kulübü 30 milyon euro talep ediyor. Hollandalı futbolcuya da Almanya'dan Bayern Münih, İngiltere'den de Liverpool ve Tottenham kulüpleri talip olmuş durumda. Corriere dello Sport'un haberine göre Galatasaray Paredes transferinde mutlu sona ulaştı. Sezonu kiralık olarak Juventus'ta geçiren ve bonservisi Paris Saint-Germain'de olan Paredes, sarı kırmızılı ekiple 4 yıllık anlaşma sağladı. Haberin detayında Galatasaray'ın Paredes'le 2,5 milyon euro ücretten 4 yıllık bir mutabakata varmış olduğu da yazıldı. Arjantinli oyuncu Galatasaray'la Paris Saint-Germain arasındaki pazarlıkların kapanmasını bekliyor. Paredes transferi sonrasında Torreira'nın da Lazio kulübüne satılabileceği yazılıyor. Lazio'nun hocası Maurizio Sarri, Torreira'yı takımında görmeyi çok istiyor. Lucas Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur da gelecek hafta Lazio'nun teklifini dinlemek için kulüple resmi bir görüşmem var. Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar ve Lucas İtalya'yı her zaman sevmiştir. Ancak çok açık konuşmak zorundayım. Lucas satılık değil ama iş iştir. Bu görüşmeyi kabul ettik ve Roma'ya gideceğiz açıklamasını yapmıştı.
Galatasaray eski oyuncusu Alex Telles'e kancayı taktı. Brezilyalı sol bek Manchester United kulübünün kontratlı oyuncusu. Sözleşmesi de 2024 yılında bitiyor. Geçen sezonu da kiralık olarak Sevilla'da geçiren futbolcu 38 maçta sahaya çıkarken 3'te asist kaydetti. Bir yıllık kontratı kaldığı için düşük bir maliyetle bu transferi bitirmeyi hedefliyorlar. Brezilyalı oyuncu da yeniden Galatasaray'da forma giymeyi çok istiyor. Galatasaray geçen sezonu Roma'da kiralık olarak geçiren ve bonservisi Olympiakos'ta bulunan Kamara'yı kadrosuna katmak istiyor. Sarı Kırmızılı ekip 26 yaşındaki Gineli Yıldız için 4 milyon euro resmi teklif yaptı. Kamara kiralık sözleşmesinin bitmesi sonrasında Olympiakos'a dönmüştü. Başarılı orta saha geçen sezon İtalya ekibinde 24 maça çıktı. Güncel piyasa değeri 10 milyon euro olan Kamara'nın Olympiakos'ta olan kontratı 2024 yılında sona erecek. Bir yıl sözleşmesi kalan futbolcu için Galatasaray yüksek bedeller ödemek istemiyor. Globo Esporte'de çıkan bir habere göre Galatasaray, Shakhtar'ın Corinthians'a kiraladığı Maicon'u kadrosuna katmak istiyor. 25 yaşındaki Brezilyalı orta saha için kısa sürede teklif yapılacak. Galatasaray'ın Ukrayna ekibiyle anlaşması halinde Corinthians'a veda edebileceği ifade edildi. Aslında deneyimli orta sahanın kiralık sözleşmesi Aralık 2023'e kadar devam ediyor. Ama kontratında gelen herhangi bir teklif sonrasında Maicon'un istemesi halinde serbest kalabileceğine dair bir madde de var. Edin Dzeko'yu Fenerbahçe'ye getiren menajer Alessandro Lucci, Juventus'un kalecisi Mattia Perin'i Fenerbahçe'ye önermiş durumda. Oyuncusu Perin'le Fenerbahçe konusunda görüşecek olan Lucci, bu görüşmenin sonucuna göre Juventus'la da temasa geçecek. Deneyimli kaleci Juventus'tan net 1,5 milyon euro kazanıyor. Fenerbahçe'nin daha fazla ücret verebileceği de iddia edildi. Juventus'un 2018 yazında Cenova'dan 14 milyon euroya transfer ettiği 30 yaşındaki eldiven geçen sezon 18 maçta süre aldı. Fenerbahçe'nin gündemine Ivan Perisic geldi. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre Hırvat futbolcu bedelsiz olarak Fenerbahçe kulübüne önerilmiş. Perisic'in bir yıl daha Tottenham kulübüyle sözleşmesi var. Geçtiğimiz sezon İngiltere ekibinde 44 maçta süre bulan 34 yaşındaki futbolcu bir gol atarken 12'de asist yaptı. Ayrıca Perisic şu anda Acun Ilıcalı ile beraber aynı yerde tatilde. Fenerbahçe kaleci transferi yapmak istiyor ve gündemine de Portimonense formasını giyen Nakamura geldi. 28 yaşındaki eldivenin 40 milyon euroluk serbest kalma maddesi var. Kısa süre önce Lyon kulübünden yapılan 3,5 milyon euroluk teklif ise Portekiz ekibi tarafından kabul görmedi. Geçen sezon 32 resmi maçta sahaya çıkan Nakamura, Portekiz Ligi'nin de en çok kurtarış yüzdesine sahip olan ismi. Gösterdiği performansla beklentilerin altında kalan Joao Pedro İtalya'ya dönme hazırlıkları yapıyor. Deneyimli futbolcuya Salernitana kulübü talip oldu ve Brezilya asıllı yıldızın da bu teklife sıcak baktığı kaydedildi. Pedro'nun menajeri de Fenerbahçe yönetimiyle görüşecek ve kolaylık isteyecek. 4 milyon 650 bin euroya transfer edilen futbolcu 28 karşılaşmaya çıkarken 5 gol attı, bir de asist yaptı.
Transfer çalışmalarına devam eden Beşiktaş'ta en çok mesafe kat edilen isim de Daler Kuzeyev. Zenit'le sözleşmesi biten 30 yaşındaki oyuncuyla pazarlıklar devam ediyor. Şenol Güneş Zenit formasıyla geçen sezon 35 resmi maçta 5 gol, 7 asist yapan oyuncuyu kadrosunda görmek istiyor. Deneyimli orta saha mali konularda anlaşması halinde Türkiye'ye gelecek ve Beşiktaş'a imza atacak. Şu an tatilde olan Kuzeyev'in menajeri Beşiktaş'la görüşmelerine devam ediyor. İmza parası isteyen Kuzeyev yıllık ücret konusunda ikna olmaya çok yakın. Beşiktaş Redmond'la anlaşma aşamasına geldi. İngiliz oyuncu siyah beyazlı kulüple 3 yıllık sözleşme imzalamaya çok yakın. Beşiktaş'ın 3 yıllık yeni sözleşme teklifini kabul etmeye yakın olan Redmond'ın kısa süre içerisinde sözleşmeyi imzalaması da bekleniyor. Yapılacak yeni anlaşmaya göre İngiliz oyuncu yıllık 1.7 milyon euro ücret kazanacak. Beşiktaş'ta 28 maça çıkan 29 yaşındaki oyuncu 6 gol attı, 6 da asist yaptı. Menajer vasıtasıyla Beşiktaş'a tavsiye edilen bir isim var, o da Ivan Rakitic. Yıldız oyuncunun kulübüyle bir yıllık daha sözleşmesi var. 35 yaşındaki futbolcunun bonservisini alarak bedelsiz olarak transfer olabileceği bilgisi Beşiktaş kulübüyle paylaşıldı. Rakitic geçen sezon Sevilla ile tam 51 maça çıkıp 2 gol ve 6 asiste oynamıştı. Kariyerinde daha önce Barcelona ve Schalke gibi takımlarda da oynayan Hırvat futbolcu 4 milyon euro piyasa değerine sahip. Tormena ile görüşme sağlayan Beşiktaş ortak bir noktada buluşamadı. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan futbolcu için Braga kulübünün istediği bonservis çok yüksek. Alternatif isimlere bakan Beşiktaş, Lyanco ismini de ön planda tutuyor. Güçlü fiziğiyle dikkat çeken futbolcu Southampton'dan ayrılmaya da sıcak bakıyor. Lyanco 2 yıl önce 7,5 milyon euro karşılığında transfer edilmişti. Beşiktaş 2004 doğumlu kalecisi Emre Bilgin'i Fatih Karagümrük'e kiraladı. Genç kaleci geçen sezon 2 maçta Beşiktaş kalesinde yer almıştı. Trabzonspor, Real Valladolid'le sözleşmesi sona eren İspanyol savunmacı Joaquin Fernandez'le anlaşma sağladı. 27 yaşındaki futbolcu yıllık 1.3 milyon euro kazanacak. Fernandez çarşamba günü Türkiye'ye gelecek ve cuma günü ilk antrenmanı